Merhabalar. Arkadaşımı beklerken Yeni Turan'ın orada bir park alanına doğru geldim. Hava o kadar güzel, güneşli. Herhangi bir yerde bir bankta oturdum. Etrafı seyrederken burada şeyi fark ettim. Saray Müzesi var. Onu fark ettim. Onu sizlerle de paylaşayım dedim. Daha henüz zaten arkadaşım da gelmedi. Büyük geniş bir alan burası. Pandemiden dolayı şimdi tabii ki biraz hareketsiz. Sadece belli bir yaş ortalamasındaki insanların yürüyüş yaptığı bir alan. Zaten herkes maskeli. Covid-19'un salgınlarından dolayı. Şurada bir kafeterya gibi bir yer var. Arkadaşımla zaten oraya gidip oturacağız Allah izin verirse. Birer kahve içeriz dedik. Hem hava da güzel hem de günü değerlendiririz diye. Fakat buradaki bu müzeyi ben daha önce nedense hiç fark etmemişim veya bildiğim bir yerde de hatırlamıyorum artık. <laughs> Nasıl yorumlayacağımı ben de bilemiyorum. Saray Müzesi. Ondan sonra şu anda pandemiden dolayı faaliyet veriyor mu bilmiyorum. Ama bakım yapılıyor. Etrafında şeyler, çimler falan biçilmiş. Ondan sonra İzmit Belediyesi de çok güzel aydınlatmalar yapmış buralara. Böyle. İşte güzel bir yer olmuş aslında, yerler falan. Kademeli olarak taşlar döşenmiş. Dediğim gibi belli bir yaş ortalamasındaki insanların gezip dolaştığı ferah bir alan olmuş. Kalabalık olmayışı da bizim tercih sebebimiz. Çünkü çok kalabalık ortamların içinde bulunmak da istemiyoruz. Böyle güzel oldu yani. Sizlerle de bu videoyla bu ortamı paylaşmak istedim. Görmenizi istedim daha doğrusu. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız da çok sevinirim. Köpeğini gezdirenler de var. Kuşlara yem atanlar da var. Sürekli yürüyüş yapıp tur atanlar da var. Müzeye çok talep yok tabii. <laughs>